Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A101'e geldim. Kalan ürünleri çekmeye biliyorsunuz. Artık her pazartesi kalan ürünleri çekeceğim. Neler kalmış, neler bitmiş bunları sizlere göstereceğim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Bu arada aktüel ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım neler kalmış hep beraber görelim. İlk önce göstereceğim ürün bu arkadaşlar. Şöyle bir tepsi var. Bunun fiyatı 6 lira 50 kuruş. Şöyle gayet güzelmiş. Bir de yoga roller var. Bunun da fiyatı 37,95. Bir de şöyle tepsiler var arkadaşlar. Gayet güzel. Göstereyim ben sizlere. Bunların fiyatları da 6,50. 6 lira 50 kuruş. Şöyle. Bir de şöyle 5 bölmeli düzenleyiciler var. Bunda fiyatı 2 lira 50 kuruş. Ve şöyle Hobby Life markasının şöyle 2 litrelik nofos kabı var. Bunda fiyatı 5 lira. Burada da şöyle lazer kesim bıçaklar var. Rock markasının fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Ve şöyle burada da tekli bıçaklar var. Bunlar fiyatları da 5 lira. Şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde. Bunlar gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle arkadaşlar. Bir de şöyle Her Evin markasının şöyle meyve yoğurt kavanozu var. 660 cc büyüklükte. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Gayet güzel, böyle kaşığı da varmış. Şu şekilde. Şunu da göstereyim. Bunlar gayet iş görür arkadaşlar. Çok güzel. Bir de şöyle emojili mataralar var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları da 6 lira. Bu şekilde. Bir de şöyle Luminat markasının şöyle fırına giren bir tepsisi var. Çok güzel. Bu 30 santim çapında 4 litrelik diyor. Gayet güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Da şöyle bir çıkartayım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunda fiyatı 23 TL. Pardon, 23 lira. Çift kişilik nevresimlerden var. Şöyle bir de şu renginden varmış. Bunların fiyatları da 80 lira. Bir de şöyle ikili suba çoraplardan var. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Şöyle farklı farklı desenleri de var.
Şu şekilde. Bunların fiyatları da 5 lira. Bir de şöyle Hobby Life markasının şöyle asılabilir düzenleyicisinden var. Dolap kapağına asılıyor. Şöyle bir gri rengi. Bir de şöyle bir pudra pembesi tonlarında ve yeşil rengi de var. Bunların fiyatları da 6 lira 50 kuruş. Bir de şöyle üçlü saklama kabı var. Şöyle yeşil kapaklısından. Bunlar üçlü oluyor. Bir de böyle pudra pembesi tonlarında var. Bunlar fiyatları da 10 lira. Bir de şöyle ahşap standlı sosluk ve reçellik seti var. Ben de çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gayet güzel bunlar. Soslukları bu şekilde melamin. Böyle sert melaminden oluşuyor. Fiyatları ise şu an bilemeyeceğim ama 25 TL'lik bir fiyatı vardır. Yazmıyor şu an, göremedim, kusura bakmayın. Bir de şöyle bir çerçeve var. Bunun da fiyatı 5.50. Pardon arkadaşlar, 5 lira 50 kuruş. Alışamadım bir türlü, kusura bakmayın. Bir de şöyle tencere tipi saklama kapları var. Şöyle kapaklı, çok güzel. Bunların fiyatları da 10 lira olması lazımdı. Ya 7 lira 50 kuruştu ya da 10 liraydı. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim ben sizlere. Burada da şöyle pirinç süzgeci var. Çok güzel. Bunlar da 2 lira 50 kuruş arkadaşlar. Gayet iş görür. Çok güzel. Çok uygun fiyatı. Hemen burada da rende var arkadaşlar. Şöyle. Bu rendeler de sanırım 7 ya da 8 TL olması lazımdı. Bu şekilde bunlar hazneli rendeler. Yok, bunlar hazne değilmiş. Kusura bakmayın. Bunlar düz rende oluyor arkadaşlar. 5 ya da 6 TL bir fiyatı vardır bunların da arkadaşlar. Bir de şöyle krep tavası var. Niro markasının. Bunda fiyatı 20 lira. Bir de şöyle bir Home markasının şöyle askı var. Dörtlü askı olarak geçiyor. Bunlar da 5 lira arkadaşlar. Bir de şöyle 3 çekmeceli düzenleyiciden var. Şöyle gayet güzel. Bunun da fiyatı 10 lira arkadaşlar. Bir de şöyle kapaklı kare tencere borcam var. Bunun da fiyatı 30 lira arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle dezenfekte su üretme cihazı var. Üretim cihazı yazıyor. Bunda fiyatı 199 TL. Bir de Vipahmet markasının şöyle asılabilir sepeti var. Bunun da fiyatı 25 lira. Çıkartıp göstereyim sizlere bunu da. Şöyle bu şekilde. Dediğim gibi 25 lira. Bir de şöyle figürlü saklama kabı var. Bunlar dörtlü oluyor. Bunların fiyatları da 10 lira. Bir de şöyle tren saklama kabı var. Bu 6 litrelik oluyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 5 lira 45 kuruş. Bu şekilde. Metaltex markasının şöyle rafları var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Fiyatı 10 lira arkadaşlar şöyle. Bunlar gayet kullanışlı oluyor. Ben de kullanıyorum.
Bu şekilde. Bir de şöyle bir Ahmet markasının şöyle beşli saklama kabı var. Saklama kutuları var. Ben bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekildeymiş arkadaşlar. Çok güzel. Bu en küçüğü oluyor sanırım. Bunların fiyatları da ne kadardı? Tam olarak hatırlamıyorum ama 50 liralık bir fiyatı vardı sanırım. 40 ya da 50 liraydı. Bir de şöyle kepçe var. Bunun da fiyatı 13 lira. Burada da şöyle fırçalık var. Fırça kutusu. Bunların fiyatları da 1 lira 25 kuruş bu şekilde. Şöyle bir de bu şekilde var. Bu da ilaç kutusu oluyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 2 lira 50 kuruş ilaç kutusu. Bir de şöyle askı rayı kancalı var. Bu dediğim gibi bu diğer sepeti takmanız için. Onu çıkartayım ben şöyle. Şunu duvara monte ediyorsunuz arkadaşlar. Şu sepeti de şöyle demin gösterdiğim sepeti de takıyorsunuz. Çok güzel duruyor. Şunun da fiyatı ne kadarmış? 17 lira 50 kuruş. Tabii ki sepetin fiyatı da 25 liraydı. Bir de şöyle figürlü bu şekilde saklama kabı var. Dörtlü bu. Bunların fiyatları 10 lira. Çok tatlı, çok güzel duruyorlar. Ve hemen burada da şöyle bıçaklar var. Ekmek bıçağı, şef bıçağı. Bu şekilde göstereyim ben. Bunların fiyatları da 13 lira arkadaşlar. Bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Beyaz mermer desenli. Şöyle göstereyim. Burada da çırpıcı var. Bu da 5 lira. Bakalım şunlar da şöyle 5 lira soyacaklar. Çok güzel. Bu şekilde de ekmek bıçağı var. 13 lira. Bir de şöyle arkadaşlar çocuklar için oyun hamuru sofrası var. Bu da merdanesiyle beraber 10 lira sanırım. Evet, şu an fiyatı yazmıyor ama 10 liralık bir fiyatı vardı. Şöyle bir de Altus markasının şöyle tost makinesi var. Gayet büyük ve güzel bir tost makine. Bunun da fiyatı 199 lira. Burada da şöyle mataralar var. Gayet güzelmiş. Bunların fiyatları 27 lira 45 kuruş. Bu şekilde mavisi, yeşili, moru her renginden var. Burada da şöyle metal olanından var. Metal kırmızı, pembesi. Bakalım mavisi, yeşili var. Bunların fiyatları da şu metaller 24 lira. Burada da şöyle cetvel seti var. Pardon, çizim seti olarak geçiyor. Şöyle ben bunları kısa kısa göstereyim sizlere. Bu şekilde makaslar 1 lira, 2 lira arkadaşlar makaslar.
Burada da gördüğünüz gibi yine tekrardan kırtasiye ürünleri var. Şöyle keçeli kalemler çok güzel. Bu şekilde. Bir de şöyle simli tükenmez kalemlerden var. Bu şekilde fiyatları çok karışık olduğu için söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde çocuklar için çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar göstereceğim. Şurada da sevimli neymiş? Türkçe İngilizce sözlüklerden var. Şurada da yazım imla kılavuzu var. Dediğim gibi bakalım. Şurada uçlar var. Üçlü uç. Jumbo keçeli kalem. Şöyle sulu boyalar. Bu şekilde arkadaşlar. Benim bugünlük de videom bu kadar. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.